<laughs> Yusuf emmim olmak üzere.
Onu yazma anam, biraz yumuş şeysi toplansın bu.
Hepiniz yazmayın ya.
Ne ebe bu?
Benim elinizi sürme hepiniz.
Helva, bekmez helvası. Cevizli bekmez helvası.
Nasıl yaptın anlat bana.
Bekmez ocağa koyarlar. Onu kaynadılar. İçine ununu azar azar koyarak hamur gibi yaparlar.
He.
Ondan sonra öldürürük, içine ceviz katacak. Allah izin verirse cevizle yiyecek.
He. Dede bir şey demek isteyen mi?
Bana meclis
Kadir emmimden şu ayıp.
Zorla beni kaldı. O film
Tamam. Ebe, şimdi ne yapıyorsun?
Şeyin oğlu ya.
İçine ceviz döşeyeceğim.
Aşamasına geldin mi?
Bizerim yeri 80'e vermiş.
Kime? Şişir Şükrü'ye.
Şişir Şükrü almış. Nereye ya? Ev Copmet'in evi yanına.
Kim?
Ana Tom Ahmet'in ölüsünden burada yapmışlardı.
Kim?
Adam birisi yapmıştı, dağıtıyordu. Şimdi biliyor musun?
Ana o kalın değil mi ya?
Tabii küçüğüm karısı.
Sen getir, sen getir.
Topal ayak.
Sen getir.
Kalın değil mi abi? Baba kalın değil mi ya?
Olsun ya, sohbet etsin bir şey olmaz.
Öpüyorum,
Ya çekil şu yengem çıkıyor.
Aynı olduğun gibi yaptı yani. Aynı şey gibi.
Nasıl sen?
Ya Yusuf sizin evde iyisi yapmıyor.
Bak koluna geliyor, koluna bak, kapıyı açamıyor.
Kendini daha güzelini yaptır avradına.
Yaptırırım.
Yaptı da göreyim.
Tamam.
Eğer tamam. Aha da bu kadar adam şahit.
Babaanne bu mu?
Gidince görüşeceğiz.
Babaanne bu mu?
Ben bunu dikkat etmedim hiç. Dikkatini yaparım ben bunu.
Hemen kıvırttı.
Hiçbir şey yok.
YouTube'dan ben çektim, ona bakarak yap.
Vallahi yaparım.
Hiçbir şey yok.
Pekmez kaynağı içine koyup koyup şey
Acıkçı yapıyor, sen niye yapamıyorsun?
Vallahi yaparım ben bunu.
Acıkçı yapıyor onu.
Onun pekmez kaynı içine ununu koyuyor.
Ama yaptığını da var ya. Allah.
Ana dibek yapan yok mu?
Sen niye yapmıyorsun?
Ben bunu pek sevmiyorum ama bakayım yiyeceğim.
Niye bize dibek almıyor musun?
Yani herkes bunu hakim hekim
Ana sen de bakma.
Bunlar hakim hekim yiyormuş.
Alacağım mı?
Ben kız evladı değilim ana, elin evinde değilim.
Kadir.
Karnımı daraldı.
Babanızın bir aylığı var, onu diyor, o diyor.
Babamın bir ayının beş ayının anamam ana.
Sen yiyecek misin biz yiyecek
E sizin de var.
Babamın ayrılığı yok patır patır ana.
Bunu hakim hekim yiyor, doğru söylüyor.
Dur az yavaş. İlistiri getir iyice.
Kireç çorbasını yapıyor. <laughs> Bayram sabah sabah.
Bu ne yapayım dedin ya, sana diyecektim bir eskice bir kireç çorbası pişir diyecektim. Bir de ben de iyi şey demem dedim.
Anam diyor ki, babam diyor ki bunu hakim hekim, ben babama gıcık oluyor. Lan sabah sabah kireç çorbası yenir mi ya diyor.
Dedi.
Ya ne bilmez ya. Onda geçtik de.
Hala bak.
Tütün kırmaya gidiyor sabahleyin 5'te, 4'te, 3'te.
Sıcak
Yo, dün ne diyorlar biliyor musun? Bunlar var ya, bunlar sadece bize yalandan konuşuyorlar.
Kızıyorum babama.
Dün akşam inşaattayız ya. Siz diyor Yusuf'u gönderin de diyor, siz kalın orada diyor. Yanınızdakini gönderin de diyor. Bu var ya, bu az da o. Bu şey bacak diyor diyor.
Kısa bacaklı şey.
He. Hakim hekimler de yiyormuş. Sen de yiyor musun lan?
Bol koy, koca harca özünü. Elini titretme.
Getir bir şey ver şunu.
Sen öyle deyince sanki ben kız evladıyım. Beni bir yere
Hadi.
Beni konuşturma kız evladını da sana da derim.
Ya Allah Allah.
Şimdi ne kız evladıydın, şimdi oğlan evladım oldu.
Ben niye kız evladıyım? Bana sıkıntı yok.
Allah Allah, sen de kız evladı mıyım diyor.
Acıkçı aranıyor ha. Acıkçı aranıyor.
Verdim ya, bölüştük ya. Allah.
<laughs>
Bak bakalım gel gel.
Yenge.
Dede benim işim kameracılık.
Bu şeref kızıyor buna biliyor musun? Ona çok acıyor bu.
Şöyle şöyle sıcak da o yemem şimdi.
Al al al.
Sıcak, sıcak o sıcak o ya. Sobası lazım biraz.
Lan alın bir şey olmaz. İleride
Yok kalın olmamış, ideal olmuş.
Yusuf. Bir şey olmaz. Baba, mal bu ne biliyor musun? Orijinal El yapımı.
Arkadaşlar.
Bunun içinde bir katkı yok.
Böyle.
Bir şey
Soğudu ya biraz. Allah karışma sen ne diyorsun sen? Yiyeceğim ben.
Kapıya sana koy kapıya.
Abi rahatsız adamla uğraşmak zor zor.
Ceviz az olacaktı.
Ya emmi niye uğraşıyorsun? Daha fazla var.
Cevizli. Kıvrıldığı için.
Hadi taşımaya gidiyor.
Gel az kapıyı relaştık.
Hargusine bamya toplamıyor hadi.
Güzel olacak.
Aç aç.
Olmaz mı ya?
Daha iyi olur.
Bunu anam yapıyordu.
Şükür ekçi mi?
Arkadaşlar yemek yapacağım ben. Şimdi Memom oturuyor. Annesini bekliyor uslu uslu. Değil mi Memo? Uslu uslu oturuyorsun sen hem oğlum.
Evet yengem.
Usluca duruyor şimdik. İnci video çekmede yardım edecek. Sabah
Arkadaşlar aşağıdan yeni geldi.
Dışarıya arkadaşlar görmeniz gerekiyor. Şimdi dışarıdan geldik.
Dışarıdan
Hasan'la öyle eğlenceli ki o kadar.
Ufak bir tane kar getirdim dışarıdan.
Onu Şuayb'le birlikte çekmek için karı çekmiyorum şu an. Bir sabah kahvaltısı için çorba yapacağım çünkü hava çok soğuk bugün.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yengem çorbasını yemeyen ne diyeyim ben. Çok güzel yapıyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi yengem çorba yapacak. Yağımızı koydu.
Çorbanın adını
Nasıl?
Çorbanın adını unuttum.
Arpa şehriye çorbası yapmıyor mu?
Yok.
Ne çorbası yapıyor?
Un çorbası.
Ay, acılı acılı. <laughs>
Acılı acılı.
Evet, ondan yapacağım.
Mehmet.
Hasan sen Mehmet'imizle ilgilen, ağlamasın, tamam mı?
Baba
Arkadaşlar kendi yengem diye demiyorum, çok güzel çorba yapar.
Yakışıklı. Yakışıklı.
Dur baharatları da göstererek.
Sarımsağımız var.
Bu ne? Ne baharat koyacaksın içine?
Ne pul biber, karabiber koyacağım, tuz koyacağım.
Şundan da koysana şundan.
Salça koyacağım.
Bu ne?
Yok, o şey tarçın ya.
Tarçınlı yeri. <laughs>
Sarımsağımız hazır.
Bakın arkadaşlar. Dün bunları bana soydurdular gece. Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Çay.
Çayda koyuyoruz yenge içine.
Yok, çay koymuyorum.
Arkadaşlar tuzu koyduk.
Yani ısınıp ısınmadığına bakıyorum.
Nasıl ben anlamadım ya.
Yani yağ ısındıysa ona göre onu koyacağım.
Vay, demek ki tuz yağ sıcağını mı alıyor?
Isınıp ısınmadığını anlıyoruz. Kolaylıkla.
Arkadaşlar bir kaşık ama yemek kaşığıyla karıştırmayın. 2 yemek kaşığı etti. Kavuruyoruz onu sonra da. Yine.
Bir tane daha koyalım bence inci kız.
Arkadaşlar 3 yemek kaşığı un. Göz kararı yağ ve tuz. Bakın pembeleş. Bu niye pembeleşmiyor? Annem de pembeleşiyor.
Daha yeni başlıyor.
Oo, hamurlu mamurlu çorba. Lapalı mapalı.
Onun az mı oldu ya?
Ne bence de bak. Ama bir şey soracağım. Annem kavrulmuş un koymuyor muydu?
Yok.
He, tuz o. Kaşık kıvamı koy.
Onu ben elimle ayarlayacağım. Yoksa olayı çözemeyim.
Arkadaşlar rahat 3,5 kaşık var şu an burada. 3,5 kaşıklık un koy. 3,5 kaşık yemek kaşığıyla un.
Hasan sen Memamızla uğraş hadi yavrum.
Göz kararı tuz ve yağ işte.
Yakışıklı anne o.
Arkadaşlar kar yağarken çok güzel gidiyor ya. <laughs>
Şimdi sıcacık olur.
Yazın.
Şuayb bunu yemiyor. Şuayb'e de bir patates falan bir şey kızartırır.
Arkadaşlar abime de patates kızartacağız galiba. Bilemiyoruz. Ya en basit şeyi yapak, yumurta yapak o da.
Yemeğimiz hazır. Böylece. Çayımızı demledik. Ondan sonra eğer Şuayb bunu yemem derse ona da bir şeyler hazırlayacağım.
Hayır, sakın o açık
Çorbanın kaynamasını bekliyorum şimdilik. Arkadaşlar, yemeğimiz hazır. İçine birazcık ince bulgur da ekledim. Ya mercimek de ekleyen var. Kimisi boş da yapıyor ama ben biraz ekledim. Nane kattım. Sarımsak doğradım. Pul biberi, karabiber kattım. Yani siz nasıl yersiniz, yaparsınız bilmiyorum ama ben böyle yaptım. Şimdi hava soğuk olduğu için sıcacık iyi olacak bu. Akşama da
Arkadaşlar kek şu kokusunu da alabilse çok güzel kokuyor.
aynen sarımsağın kokusunu koyu şekilde verdi.
İçesim var şu anda.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzel videonun sonuna geldik. Videomuz kısa, biliyoruz, farkındayız. Videoyu sadece amcamgile bırakmayı istedim. Başka video çekmeyi istemedik. Zehra sadece Mehmetcan'ı çekmeyi istedi.
Bir de o gün sabah yaptığım yemeği çektim.
Evet, o günün sabahının, yani normalde dün mü paylaşmamız
Dün paylaşmamız gerekiyordu. Sen çok hastaydın.
Evet. Dünkü paylaşmamız gerek, hastaneye gittim.
Kafanı kaldıramadığın için.
İşte serum merum taktılar. Bayağı bir olaylar oldu. Ondan dolayı video çekemedim de paylaşamadım da.
Ben de ayarlamayı bilmediğim için elleyemedim.
Evet, ondan dolayı işte şimdi geldik. Bugün yine az çok kendimi toparladım. İlaçlardı filandı fıstıklı derken.
İşte bugün normal gündelik işlerimizi hallettik. Elektrik için bazı yerlere şimdi başvurduk. Neyle konuştuk dedi babam. TEDAŞ mı YEDAŞ mı neyse onunla konuştular. Şimdi Allah izin verirse bir iki
Pazartesinden sonra
haftaya elektrik işi de hazır olacak İnşallah. Eve elektrik de geliyor. Ondan sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak. İşte eşyalar gelmeye başlayacak.
yani bu kadar zorlanmayacağız.
Televizyon oydu buydu hep gelecek. Burası da güzel bir yer olacak. Ve normal köydeki gibi gündelik videolar atılabilir. Çünkü bahane yok yani. Telefonun şarjı bitmiyor.
Elektrikler var.
Evet, elektrik gelecek inşallah. Bir aksilik çıkmazsa, Allah'tan bir şey olmazsa.
İnşallah.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi dün video atamadık. Hastanedeydim ben. Hastaydım. Bugün sabah yani kalktım. Sabah kendimi böyle anca topladım. Hatta sabah dediğim öğlen dedim mi ben kalktığımda?
10-11 arası vardı.
11 arası kalktım. İşte birkaç iş vardı. Onları hallettim yavaş yavaş. Zehra ile birlikte inekleri falan suladık. Şimdi yine iyiyim. Sadece ufak bir baş ağrısı var. O kadar fazla bir şey yok. Bakalım yarın neler yapacağız. Allah izin verirse sizlere neler çekeceğiz.
Yarın neler çekeceğimiz ablamın...
Bence şimdiden bahsetme.
<laughs>
Bence bahsetme. O yarının videosu. Sadece böyle çekeceğimiz şeyleri yani anlatmaya gerek yok. Çekeceğiz de geç. Bozma, sürpriz olsun.
Tamam.
Yarın ne çekeceğimizi merak etsinler. Bugün ne dersek yarın izlemezler ki. <laughs> Yarın size çok güzel şeyler çekmeyi düşünüyor Zehra. Aklında birkaç şey var. Şimdi nereden biliyorsun dersen şu anda ablanın dedi. Gerisini ben çözdüm şimdi, jeton düştü. Yani emin olun ki yarın, ama bak şimdi dedim mi hiçbir şey kaldı mı?
Çiğitliğimi de çekeceğim.
Şimdi adam diyecek ki zaten yaptığımı izlemeye gerek yok, çektik yerine geçelim.
Ama hayır, izlerler onlar.
Yani şimdi size çok güzel şeyler çekecekler, emin olun. İnşallah sizler de ya yarın videosunu boş ver. Bugünün videosunu beğenin de yarınkini yarın beğenirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzel videonun sonuna geldik. Bu seferki videomuz kısa oldu. Daha hızlı biter. Siz de sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Şimdi bunu nasıl kapatacaktık kız? Buraya mı basacaktık?